Muallim sayfasına hoş geldiniz. Geçen bir video atmıştım lise mezunu polis alımı ile ilgili. An itibariyle yani bugün bu polis alımının bakın 2022'de PMYO giriş sınavı duyurusu dedi. Buradan aşağı iniyoruz dostlarım. Başvuru yapmak için bugün başvuru başladı. Başvurular dostlarım. Bakın önceki videoda da şartları anlatmıştım. Lütfen bazı sorular geliyor. İşte hocam yaş şartı, kaç puan, yine kadınlarda boy gibi hani bunları soruluyor. Ben bunları zaten videoda belirttim. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin dostlarım. Başvuru için bakın buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bizi yönlendiriyor. Bakın aday işlemleri sisteminden en baştaki 2022 yılı, hemen şuradan bakın kalemle göstereyim. 2022 yılı PMYO giriş sınavı, buraya tıkladıktan sonra bizi E-Devlet'e yönlendiriyor. Oradan bilgilerimizi dolduruyoruz ve başvurumuzu yapıyoruz dostlarım. Yani bugün itibariyle bakın başvurular başladı. Ne zamana kadar? Ağustos'un 5'ine kadar saat 23.59, yani 5 Ağustos 23.59'a kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. 225 TL bir başvuru ücreti var dostlarım. 225 TL, tamam mı? Bunu da buradan söylemiş olalım. Başvuru ücretini de Halkbank'ın bankalarından, aynı zamanda ATM'lerinden ve mobil internet bankacılığından da yapabilirsiniz. Sizlere önerim, özellikle ilk 500 binin içinde olan adaylar TYT'den 250 üzeri demiş ama bakın 250 puan alan bir aday şu an 1 milyonuncu sırada. Sizlere önerim, yani ben ümit nasıl söyleyeyim, ya geleceğini düşündüğüm ilk 500 bin ve içerisi, ilk 500 binin içinde olan adaylar başvuru yapmalarını ben öneriyorum. 500 binden sonrası için şansın çok düşük olduğunu düşünüyorum dostlarım. Çünkü 2000 erkek alımı 10 katı 20 bin, 500 kadın alımı yapacak 10 katı 5000, yani toplamda 25 bin kişi çağrılacak. İlk 500 bin içinde bunu rahat bir şekilde karşılayabileceğini düşünüyorum dostlarım. Yine sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Lütfen bu videoların devamını gelmesi için, aynı zamanda emeğe saygı için TikTok ve Instagram üzerinden takip etmeyi, YouTube üzerinden de kanalıma abone olursanız sevinirim dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.